Peki 2021 yılında Avrupa siyasetini bekleyen temel gelişmeler neler olacak?
Evet, bahsettiğim gibi 2021 planı açıklandı, ajandası Avrupa Birliği'nin ve buna baktığım zaman şunu görüyoruz. Öncelikli olarak iklim meselesi, Green Deal, bu Yeşil Mutabakat, Avrupa Yeşil Mutabakatı. Bu da tabii Avrupa'nın yenilenebilir enerjiye olan yönelimi ve yeni enerji kaynaklarına olan ihtiyacıyla ilgili ve bu belgeyi incelediğimiz zaman gördüğümüz temel şey de aslında şu: güçlü bir Avrupa. Çünkü dediğim gibi 2020 Avrupa'yı bütün zaaflarını ortaya koyan bir yıl oldu Avrupa'nın. Hem güvenlik alanında hem siyaset ve sosyal alanda.
Hı hı.
2021'de işte güçlü Avrupa için ne gerekiyorsa ekonomik anlamda yeni ekonomik istihdam alanlarına yönelmek, yenilenebilir enerji, yani yeni enerji kaynaklarına yönelmek. İkincisi dijitalleşme. Biliyorsunuz Avrupa bu noktada oldukça geride. Pek çok uluslararası dijital şirketin merkezi Avrupa değil. Dolayısıyla dijitalleşme noktasında yine bir atılım beklenebilir. Tabii bu Avrupa'nın statükosunu sürdürecek şeyler, atılımlar. Ancak içeriye baktığımız zaman bence sosyal hareketlilik en azından yılın ilk yarısında Covid meselesi ve aşıyla olan halkın nasıl halleşeceği noktasında. Çünkü çok ciddi bizim Türkiye'den belki pek anlayamadığımız, takip edemediğimiz bir karşıtlık söz konusu. Sokaklar binlerce protesto gösterisine sahne oluyor. Dolayısıyla içerideki sosyal hareketlilik bu insan hakları, özgürlükler ve kanun ve şeyler, kısıtlılıklar arasındaki gerilim bunu belirleyecek bence.
Hı hı.
Ve belki o kutuplaşma, içerideki o kutuplaşma giderek derinleşecek, bunu bilemiyorum. Ama içerideki sorunlar bence bu özgürlük ve güvenlik çerçevesinde Avrupa'da şekillenecek, bu kutuplaşma artabilir. Bunun yanı sıra bölgesel krizler, Doğu Akdeniz meselesi ve Libya krizi.
Hı hı.
Burada da Avrupa askeri açıdan Biden yönetimi yeni yönetimle senkronize olsa bile birçok açıdan öyle görünüyor. Ve tabii bu noktada şunu da söyleyeyim, 2021'de Avrupa'nın ne yapacağı biraz da Amerika'nın ne yapacağına bağlı ama şu çok açık, ne yaparsa yapsın Biden yönetimi de gelse Avrupa Amerika'nın da yine talebi üzerine kendisini daha bağımsız, en azından güvenlik alanında daha bağımsız demeyelim ama daha sorumluluğunu alan bir kıta haline gelecek.
Hı hı.
Ve tabii ki liderler meselesi var. Biliyorsunuz Merkel gidecek. Belki Avrupa'nın son lideri de.
Evet.
Zannediyorum bunlar Avrupa'nın 2021 yılını damga vuran gelişmeler olacak.
Evet.